Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere U J T tek eklemeli e, elektronik devre elemanımızın e, çalışma mantığını anlatacağım. Başlayalım. Burada U J T'lerin sembolü bu şekilde gösterilmektedir. Bunlar tek birleşimli transistörler olarak bilinmektedir. Kontrollü olarak akımı tek yönde ileten devre elemanımızdır. A C güç kontrol devrelerinde ise darbe üretici olarak kullanırız. Burada genellikle darbe üretici olarak tristör ve triyakların tetikleme devrelerinde kullanmaktayız. Diyotlar gibi bunlar da P ve N tipi yarı iletkenlere sahiptir. İç yapısında görüldüğü gibi N tipi kanalımız var. Buradaki büyük N tipi kanalın içinde küçük bir P tipi kanalına sahibiz. Çift base'li yapıya sahiptir. Base iki ve base bir uçları bulunmaktadır. Tek de emiter ucuna sahiptir. Burada iç yapısının şeması gözükmektedir. Burada R B iki direncimiz sabit bir direnç, R B bir direncimiz ise değişken bir dirence sahiptir. Buradaki emiter ucuna bağlı ise tek yönlü akımı kontrol eden bir diyot bağlanmaktadır. U J T'lerin çalışma mantığına bakalım. U J T'lerin çalışma mantığında iletken olma durumlarını inceleyecek olursak buradaki emiterle base iki aynı polarlamaya sahip olacak. Emiterle base bir uçları ise ters polarlamaya sahip olmaktadır. Burada U J T'lerin iletimde ve yalıtımda olma durumları ise emiter base bir arasındaki gerilimimiz ile direnç base bir arasındaki gerilimimizden bulmaktayız. Emiter base bir arasındaki gerilimimiz ne zaman buradaki V B bir R bir direncinden küçük ise bu durumda yalıtkandır. Emiter base bir arasındaki gerilimimiz ne zaman buradaki direnç base bir arasındaki gerilime eşit olduğu zaman yine yalıtkan durumundadır. Ta ki iletime geçmesi için emiter base bir arasındaki gerilim değerimiz direnç base bir arasındaki gerilim değerinden büyük olduğu durumda iletime geçecek. Böylelikle emiter ucundan base bir ucuna doğru I E akımı geçmektedir. Emiter base bir gerilimimiz tepe gerilimine ulaştığında, maksimum tepe gerilimine ulaştığında I E iletime geçiyordu. Burada bu durumda ise bu vadi gerilimine kadar devam edecek. Vadi gerilimine geldiği zaman da yalıtkan durumuna geçmektedir. U J T'lerin darbe osilatör devresi olarak kullanılması.
Devremizi bu şekilde. Burada osilatör devresinde gerilim uyguladığımız zaman, D C bir gerilim uyguladığımız zaman R bir direnci üzerinden geçiyor ve buradaki kondansatörümüzü şarj etmeye başlıyor. Şarj olan kondansatör tepe gerilimine ulaştığı zaman burada I E akımı geçerek emiterde bir tetikleme yapıyor ve U J T'yi iletime geçiriyor. Ta ki ne zaman bu vadi gerilimine düştüğü zaman tekrardan deşarja geçiyor. Bunu tekrar iletime geçirmek için ne yapmamız lazım? Emiter gerilimini tekrardan tepe gerilimine ulaştırmamız gerekmektedir. Bunu da yine aynı şekilde D C gerilimimizden gelen akımımız dirençlerin üzerinden geçerek buradaki kondansatörü şarj edecek ve tekrardan tepe gerilimine ulaşıp iletime geçişini sağlayacak. Burada da grafiği gösterilmektedir. Şarj deşarj olma durumları verilmiştir. Burada kondansatörümüzün şarj olma kısmı. Kondansatörümüz T bir süresi ve T iki süresi yazalım. Burada sıfır ile T bir süresi arasında kondansatörümüz şarj olmaya başlıyor. Şarj olan kondansatörümüz T bir T iki arasında ise tekrardan deşarj durumuna geçiyor. Bu bu şekilde devam edecek. T üç anında T iki ile T üç anında tekrar şarj olacak ve T üç ile T dört anında ise tekrardan deşarj durumuna geçişini sağlayacak. U J T'lerimizin çalışma mantığı bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.